Efendim Kerem. Öyle mi? İyi olmuş. İnşallah, hadi bakalım, tamam. Hadi görüşürüz. Saat merakı benim çocukluğumdan beri gelen bir şey. Dedem saat tamircisiydi benim. Rahmetli oldu. Ondan dolayı da bir sevda oluşmuş olabilir içimde. Saatlerin hepsi eski antika köstekli saatler. Kurmalı saatlerdir bunlar. Burada İsviçre yapımı, el yapımı, Osmanlı döneminden kalan saatler de var. En güzel özelliği bu saatlerin elle kurulması, mekanizması, yapılma stili, yapılma durumu. Bunlar merak uyandırdı bende. Önceden koleksiyonunu yapıyordum ama şu anda dükkan açtım. Satışını yapıyorum. Onun dışında saatlerin özelliklerinden bahsedersem porselen kadran olması, altın kaplama olması, mekanizmasının çok farklı çalışması. Bunlar insanın, yani benim ilgimi çekiyor. İnsanların da, koleksiyoner dostlarımızın da ilgisini çeken şeylerden bir tanesi. Bu bir sevdadır yani. Bir aşktır, öyle söyleyeyim. Saatlerimiz de mevcut. Kol saati de köstekli saat kadar olmasa onlar da ayrı bir özelliği var. Onlar da kurmalı. Onlar da eskiler, tarih yatıyor hepsinin üzerinde. Yani bu saatleri atalarımız, dedelerimiz kullanmış zamanında. Güzelliği de burada, özelliği de burada bana göre. Ben mesela dedelerimin saatlerini halen daha saklarım, durur. Böyle bir sevda yani.
Telefonda konuşuyormuş. Konuş.
İyiyim, dükkandayım. Sen ne yapıyorsun? Tamam İbo. Evet, hayırlısı olsun ya, iyi olsun da. Evet, aynen. Aynen öyle, aynen. Annem de... Evet, hayırlısı olsun ya, iyi olsun da. Tamam.